Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, mümin kardeşlerim, Allah'ın cenneti kimsenin babasının çiftliği değil. Cennet kimsenin parselleyip dostlarına, etrafındakilere hediye edebileceği bir arazi de değildir. Cennet asla ucuz da değildir. Cenneti elde keklik gibi gören, cenneti sosyal güvencesi altında gören akılsızlık ediyordur. Asla ve kat'a kesinlikle cennet ucuz değil. Cennet hiçbir şekilde ebediyen kafirin yeri değil. Bu bir gerçek. Kim cenneti garantili görüyorsa elinde aklı yoktur. Ahiretin ne olduğunu bilmiyordur. Dünyada torpille yaşamaya alışmıştır da ahiretin de öyle olacağını zannediyordur. Bunu akılsızlık görürüz. Ancak çok değerli kardeşlerim şeytan bir yandan cenneti garanti diye insanları kandırmaya çalışırken ki ne dedik? Aklı yoktur böyle düşünenin. Öbür taraftan bir Müslümanın cenneti e, peygamberlerin gireceği yer. Bizim gibilerin ne işi var orada? Şeklinde düşünmesi de şeytanın öbür tuzağıdır. Müslüman Cenneti babasından miras kalmış bir bahçe zannetmesi ne kadar akılsızlık ve bilgisizlik ise cenneti peygamberler girerse girer bir de ashab-ı kiramın büyükleri girer bizim ne işimiz var oralarda şeklinde gören de aynı şekilde Allah'ın cenneti hakkında cahilce düşünüyordur. Hem öyle düşünenler hem böyle düşünenler cennetin sahibi olan Allah'ın kitabı Kur'an'da vaat ettiği sözleri inkar etmiş olurlar. Allah Celle Celaluhu imanla ölmeyen cennete giremeyecek buyurmuştur. Buna imanımız var. Elhamdülillah. Aynı Allah, aynı Kur'an'ında, aynı peygamberinin sözlerinde imanla ölen cennete sonunda girecek buyurmuştur. İmanımızın birinci ve ikinci cümlesi budur. Birimiz, herhangi birimiz güya tevazu göstererek, nezaket göstererek, hani itiraf ediyormuş gibi rol yaparak cenneti girilemez. Ötelerde peygamberlere ait lüks bir yer gibi görüyor zannediyorsa yanlış yapıyordur. Şimdi kardeşlerim cennete hazırlık yapalım. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor muyuz? Elhamdülillah diyoruz. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve peygamberidir. Bu demek kelimeyi tevhid. Bu şekilde söylüyoruz, inanıyoruz, içimizden böyle geliyor, rol olsun diye yapmıyoruz. Böyle mi? Böyle. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derken, Kabe'nin içini put dolduran Ebu Cehillerin putları da yok. Demokrasi de yok, laiklik de yok, liberalizm de yok, kapitalizm de yok, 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 yok. Allah var, Kur'an var, şeriat var. Diyor muyuz? Böyle inanıyor muyuz? Elbette elhamdülillah. Böyle inandığımız halde Rabbimin yazdığı bir kaderle demokrasi çatısı altında, laiklik şemsiyesinde yaşamak zorunda kaldık. Kalbimiz razı olmadığı halde, içimiz volkanlar gibi kaynadığı halde, çocuklarımızı bu laiklik ve demokratik ve bilmem ne sistemlerin çatısı altında büyütmeye mecbur olduğumuz için kıvrana kıvrana, ezile büzüle, razı olmadan bu sistemlerde yaşadığımızı Allah Görüyor mu? Melekleri şahit mi? Damarlarımızda mümkün olsa da dolaşan kanımızın tahlili yapılırken içimizde neler dolaştığını da laboratuvar tespit edebilse benim içimdeki bu yangını görüyor mu? Rapor edecek mi, edecek? Elhamdülillah. Arşa kadar yükselen sesimle Allah'a hamdolsun müminim diyorum. Allah'ın başta Cebrail aleyhisselam olmak üzere melekleri var. O meleklere iman etmem gerekir diyorum ve samimi bir şekilde peygamberim hangi meleğe nasıl iman edeceksiniz dediyse o şekilde iman ediyor muyum? Elhamdülillah. Allah kitaplar gönderdi Kur'an başta olmak üzere. Benim hayat düsturum onlar. İçinden tek bir kelimeyi tereddüt değil, şüphe değil, esneyerek bile kabul etmek bir kenara. Yüzde yüz Rabbimin emaneti görüyorum. Ölürüm, tekrar dirilirim. Bir daha ölürüm, bir daha ölürüm, bir daha ölürüm. Yine Kur'an diyerek yaşarım. Böyle görüyor mu Allah? Melekleri böyle şahit mi? Elhamdülillah. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar kimi Allah peygamber gönderdiyse o benim peygamberimdir. Muhammed Aleyhisselam peygamberimdir. Elhamdülillah diye iman ediyor muyum? Peygamber Aleyhisselam'ı bir değerli Arap çok saygın birisi, ahlaklı birisi değil, Allah'ın beni yönlendirmek için gönderdiği bir elçisi olarak kabul ediyorum. Her hadisini başıma tac ediyorum. Gözüme sürme gibi sürüyorum. Kulağıma küpe gibi takıyorum. Böyle mi? Elhamdülillah. Ahiret var, dirilmek var, sırat var, hesap var. Mizan var, Kevser Havuzu var, Cennet var, Cehennem var. Allah'ın huzurunda hesap vermek var. Bunlara inanıyor muyum? Hem de nasıl? Hem de nasıl? Önümdeki şu kayaları gördüğümden daha samimi bir şekilde kıyamete iman ediyorum. Böyle mi? Elhamdülillah. Ben çalışıyorum ediyorum ama kader Allah'ın kaderidir. O ne dediyse o oluyor. İlk insandan bugüne kadar bütün insanların kaderini o yazdı. Hatta ağaçların, taşların, suların kimyasal analizinde görülen hücrelerine varıncaya kadar her şeyi Allah kaderine yazdı. Buna iman ediyor muyum? Ediyorum ediyorum. Elhamdülillah. O zaman şu kayalar duysun. Şu ırmağın sularındaki her damla duysun. Ben müminim. Allah'a iman ediyorum. Ve bu alem, bu kayalar, bu otlar şahit olsun. Ben cennet adayım. Allah böyle söz verdi. Allah buyurdu mu? 2000'den sonra gelenlerin durumu iyi değil. Cennette yer kalmadı. Böyle bir şey mi var? Cenneti otobüs mü zannettik koltukları bitti? Uçak bileti rezerven kalmadı. Onu mu öyle mi zannedeceğiz cenneti biz? Ben Rabbim emretti diye namaz kılıyor muyum? Kurban kesiyor muyum? Nikahsız Allah izin vermiyor diye ailemi nikahla kurdum mu? Evet. İşimde faiz haramdır. Rüşvet haramdır. Yalan haramdır diyerek ben haramlardan uzak iş yapıyorum öyle mi? öyle zerre miktarı zerre ne? atomcuk demek zerre miktarı iyilik yaparsam Allah onu bana getirecek zerre miktarı kötülük yaparsam karşıma çıkacak hesap var kitap var iman ediyor muyum? elhamdülillah ben müminim. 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 Bana Allah'ın vaadi cennettir. Asla Allah vaadinden dönmez. Ben haramlara batsam da, yanlışlarda boğulsam da, Allah'a imanım bu konuda sarsılmadığı sürece böyle ölürsem bu imanla ölürsem, hangi günah işlemiş olursam olayım. Rabbimin rahmeti beni kuşatacak. Soğuk sularda, kar taneciklerinde Allah beni yıkayacak. Tertemiz olacağım. Sonum cennettir. Bu söz Allah'ın sözüdür. vaadeden eden ve vaadinde asla caymayan, Allah'tır bu Celle Celaluhu. Şeytan bize ulan sen kim cennete girmek kim yahu? Ne işin var Ebu Bekir'in olduğu cennette? Diyor ya vallahi ve billahi cennet yoktur demek kadar sahtedir bu söz. Doğru. Doğru. Ben çocuğuma Allah'ı, cenneti, cehennemi, tesettürü, namazı söylemekte bile zorluk çektiğim, en yakın akrabamın, dostlarımın bile bana iman desteği vermediği, her tarafımın internet ağıyla da, toplum bataklığıyla da kuşatıldığı, neredeyse Müslüman olmanın, ayıp sayılacağı adeta taşların salınıp köpeklerin bağlanması gereken bir dünyada köpeklerin salınıp taşların bağladığı, bağlandığı kadar abuk subuk bir hayata rastladığım halde en çirkin ahlaksızlıkları herkesin hak gördüğü bir zamanda ben ben İnsan olarak köpeklerden bile daha aşağı tutulabildiğim bir zamanda Allah diyorum. Kur'an diyorum. Şeriat diyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyorum. Ahlak diyorum. Medine diyorum. Edep diyorum ama sesim çıkmıyor. Evimde dahi sesim çıkmıyor. Benden destek isteyen insanlar bir siyasi makama geliyorlar. Desteği ben veriyorum. Sonra başkalarının gönlünü yapmak için benim desteğimin dışında işler yapıyorlar. Ben ortada kalıyorum. Garip kalıyorum. Bilal gibi garip kaldım ben. Beni demokrasi kuşattı, laiklik kuşattı, kapitalizm, liberalizm kuşattı. İzimler izimler beni kuşattı bütün. Mahsur kaldım. Allah bu halimi, bu acizliğimi görmüyor mu? Ne edeyim ben? Peygamberimin sallallahu aleyhi ve sellem kadın patronunu doğuracak dediği günlere rastlamışım. Ne edeyim ben? Diplomanın Tanrı olduğu günlere rastlamışım. Ne edeyim ben? Meleklerden başka sesimi duyan yok. Bir seccadem var. Başka bir şeyim yok benim. Ben camide bile Allah buyurdu ki derken acaba bu ayet birilerini rahatsız edebilir mi diye düşünmeden camide dahi konuşmaya çekineceğim zamanda geldiysem, ben mi bu zamanda geldim? Beni bu zamanda Allah yarattı. Tesettürlü kadınların bile, Kur'an'da kadınlarla ilgili ayetleri hesaba çektiği bir zamanda ben mi isteyerek yaratıldım? Evlatların analarını ağlattığı bir zamanda ben mi ana olmak istedim? Babalığın bir otorite olmadığı, hiçbir arkadaş kadar kıymeti olmadığı bir zamanda babayı olmayı ben mi istedim? Rabbim böyle murad etti. Böyle yarattı. Böyle sürdürüyor. Bunun hesabını da değerlendirmesini de o yapacak. Ben Allah dedikten sonra hiçbir şeyi Allah'ın razı olmayacağı hiçbir işi Allah'ın önünde hesabını veremeyeceğim hiçbir dakikayı yaşamam, kabul etmem, rıza göstermem, gerisini de Allah'a bırakarım. Dünya benim değil, dünya Allah'ın, söz benim sözüm değil, söz Allah'ın. Şeriat benim şeriatım değil, Allah'ın şeriatı. Bana sadece İman et, çalış dedi. İman ettim işte. Ediyorum, çalış dedi. Evimi Müslümanlıklaştırmak için çalışıyorum. İşim helal olsun diye çalışıyorum. Ümmetimi yalnız bırakmamak için kıvranıyorum. Kudüs'ü evimden, canımdan daha değerli tutuyorum. Müslüman ezilirken Başıma gökten taş düşmüş gibi acı çekiyorum. Kıvranıyorum, sıçrıyorum. Ateşin etrafında dönen kelebek gibi yanıp kavruluyorum. Bir şey yapamıyorum. Sözümü neredeyse kendim de duymayacağım. Gece yarısı teheccüdde dua etsem benim kulaklarım duymuyor, melekler sadece duyuyor. O hale geldim. Garibim. Ama yalnız değilim diye inanıyorum. Tıpkı Taif'ten dönerken ellerini açıp Allah'ım beni kime bıraktın? Ben bu kafirlerin elinde mi kalacağım diyen ama sonra da sen razı olduktan sonra yok önemi ey Rabbim diyen peygamberimin haline geldim ben. Her yer Taif oldu. Akrabalarım bile dedesi, nenesi bile çocuğu zorlama diyor. Çocuğu rahat bırak diyor. Müslüman insanlar bir nikah yapalım, bir aile kuralım derken Allah'ın adıyla, peygamberin sünnetiyle başlıyorlar ama düğünde her şey berbat oluyor. Ne yapalım? Hayatta bir kere bu düğün diye bir mazerete din bırakılıyor, ahlak bırakılıyor kimsenin tesettürü, sakalı yarın Müslüman olacağını gösteremiyor. Tesettürlü, tesettürsüzden daha fazla nefsini putlaştırmış hale geliyor. Sakallı, dünya din eğitimi görmüş erkekler. Zulümde Firavun'a neredeyse rahmet okutacaklar. Siyasetin sözüne güvenilmiyor. Bilim adamı, eğitim adamı diye kimse kalmamış. Ben yalnızım, bir Rabbim var. Bir de ben varım. Ben mecburum Meryem gibi. Allah'ım cennetinden bir oda ver bana. Bu dünya bu kafirin olsun. Demek zorunda kaldım. Yeter ki Allah var. Gerisi boş. Kur'an elimde. Ben şeriatçıyım. Şeriatım var. Şeriatım var. Şeriatım var diye iman edeyim. Melekler beni süzerken sen şeriatım var diyorsun ama dövizi gördün mü, faizi gördün mü, krediyi buldun mu, hiç şeriatın olmuyor diye iki yüzlüdür bu Müslüman diye kaydetmesinler. Namaz vakti geldi misafirlerim buyurun abdest almaya buyurun seccadeye demek için misafirlerimden utandığımı melekler kaydetmesin. Yeter ki öyle bir iki yüzlülük kaydetmesin. Ben eşimi işe gönderirken sabahleyin, Müslüman bir kadın olarak ona ceketini giydirdiğimde, efendi bir dakika, bir dakika dur. Biz hanımın olarak ve çocukların olarak, Üç gün, beş gün açlığa dayanırız. Ama üç dakika cehennem ateşine dayanamayız haberin olsun. Bu eve şüpheli mal getirme. Yahudi malı getirme. Allah'ın razı olmayacağı şeyi götürme. Yeter ki diyeyim. Yeter ki bunu diyeyim ben. Akşam da haram bir şey getirirse, şüpheli bir şey getirirse, onu dolaba bile koymadan, bu evin dolabına bu şüpheli şey girmeyecek. Çocukların bunu tatmayacak diyeyim. Yeter ki, yeter ki ben ablam olsa, dayım olsa bile onun çocuklarından benim çocukları mahlaksızlık, şeriatsızlık, mikrobu kapar korkusuyla 10 senedir, 15 senedir, 25 senedir, saçım sakalım ağırdı 50 senedir. Gitmem, gelmem, çocuklarımın ahlakını korurum diyen yürekliliği, gösterebilsem ben. Ben bunları yaptıktan sonra ey insanlar Allah'ın vaadi haktır. Allah tek doğruyu söyler. İman elini cennete koyacağım dediyse cennet tek seçenektir. Yeter ki böyle yaşa, böyle öl, buna hazırlıklı ol. Güzel kardeşlerim, tekrar ediyorum. Cennet babanın çiftliği zannediyorsan aklın yok senin. Bu saydığım çileyle iman yolundaysan ve cennete giremeyeceğini zannediyorsan öbür akılsız da sensin. Bu demokrasi çağında, internet çağında yaşamayı sen istemedin. Sen de isterdin İmam-ı Azamla beraber Bağdat'ta yaşasan. Sen de isterdin Medine'de yaşasan. Senin kaderin ve imtihanın buymuş bir problem yok. Ebu Hanife'nin, Ebu Bekir'in, Allah ondan razı olsun, çağrıldığı cennete sen de çağrılıyorsun. Sen hazır mısın onu söyle. Hazırlık yapıyor musun? Yavrum, akşam yemeğini yiyoruz ama bakarsın sabahleyin, benim cenazemi bulursunuz. Annenizi cennette bulmak üzere Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun yavrum diyor musun? Yarınım Allah'ın izniyle cennettir diyor musun? Diyorsan da bunun samimi olup olmadığını melekler yazıyorlar mı? Ne korkuyorsun? Allah sözünden cayar diye şüphen mi var? Peygamber seçim propagandası yapıyordu. Mu zannediyorsun? cennet yoktur demekle ben oraya giremem demek aynı düşüklüktür. Değerli kardeşlerim hazır olalım. Yarın günümüz geldiyse Allah'ın izniyle yarın akşam cennetteyiz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.